Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Bugün çok değişik bir video yapacağım sizlerle. Ee, enteresan bir video olacak. Diyeceksiniz ki neden enteresan? Vallahi size marketten aldığım sütün bozulmasını göstereceğim. Nasıl bozuluyor? Yediğimiz gıdalar nedir, ne değildir? Nasıl oluyor, nasıl bitiyor? Bütün bunları anlatacağım. Parça parça olacak tabii ki. Önce ee, açıklamasını yapayım. Bir çay bardağına yarım çay bardağı kadar süt doldurdum. Ve tam dört gündür mutfakta açıkta bekliyor çay bardağının içinde. Yani şimdi gördüğünüz çay bardağı. Herhangi bir koku yok. Ama üstü köpük köpük oldu ve beyazıyla e, yani bir şey ayrıldı. Bir de suyu var içinde. Birazdan onu da göstereceğim. Ee, şeydeki süt bozuldu. Kokuyor. Karton kutusundaki bozuldu. Ama bu nedense bozulmadı. Ee, şaşırtıcı bir şey. Yani bozuldu tabii ki de koku yok. Öbüründe koku var. Leş kokusu gibi garip bir koku var. Süt, sütün bozuk kokusu öyle değil aslında ama anlayamadım. Çok iğrenç bir leş kokusu gibi geliyor. Döktüm onu. Dört gündür kutusunda olan, e, özür dilerim üç gündür kutuda ama buzdolabına koymayı unutmuşum. Onun için o bozuldu. <laughs> Hemen hemen yarım litrenin biraz altında vardı. Çay bardağına koyduğum dört gündür çay bardağında bekleyen de koku yok. Yok. Ama çok değişik bir görüntü var. Öncelikle üstü köpürdü. Hani sütü kaynatırsın böyle bir kaymak gibi bir şey oluşur ya, onun gibi bir şey oluştu. Birazdan onları da göstereceğim size. Yani çok garip. Şaşırdım. Bu süt mü değil mi? Bence süt değil. Ben her zaman söylüyorum, bu market sütleri her ne kadar inek sütünden imal edildiğini söylese de aslında maalesef ve maalesef e, süt tozundan imal ediliyor. Evet, e, market sütümüz bu. Carrefour süt yüzde üç nokta bir yağlı süt diye geçiyor. E, şimdi bakalım. yüzde üç nokta bir yağlı U H T içme sütü. Çok enteresan. E, bunun imalatçısı, üreticisi Akgıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi.
İçindekiler inek sütü diyor. Saklama koşullarına bakalım. Bir dakika ya. Bunu da şey hale getirdik. Onun için geri dönüşüme atacağım için geri dönüşümün de sahte olduğunu biliyorsunuz değil mi? Hiçbir işe yaramıyor. Evet, şimdi bakalım. Kutu açılmadan güneş ışığından uzak kuru ve serin ortamda son tüketim tarihine kadar tazeliğini ve besin değerlerini korur. Açıldıktan sonra buzdolabında artı dört ile artı altı derece arasında muhafaza edilmesi ve tercihen iki gün içinde tüketilmesi tavsiye edilir. Hmm. Kaynatmaya gerek yoktur. Direkt tüketebilirsiniz. Zaten bu sütleri, market sütlerini içtiğinizde yani süt içmiş gibi hissetmiyorsunuz kendinizi. Enteresan. Minimum yüzde üç nokta bir yağ, süt yağı içerir. İçme sütüne U H T işlemi uygulandıktan sonra aseptik koşullarda ambalajlara dolum yapılarak üretilmiştir. Homojenize edildiği için yağ üzerinde toplanmaz. Hmm. Bu da yersen gelzen kirşen. Başka bir şey var mı? Enerji ve besin öğeleri var. Ortalama yetişkin için gerekli. Carrefour'sa güvencesiyle diyor ama Carrefour'sa güvencesi bilmiyorum. Bunun ben süt olduğuna inanmıyorum. Süt tozundan yapılma süt bu. Yani hakiki inek sütü değil bence. Ben hep bunu söylüyorum. Nereden biliyorsunuz? Ben Gürcistan'da çok alıyorum. Gürcistan'da, Rusya'da sütlerin üzerinde A ve B yazıyor. Biri hakiki inek sütü, biri süt tozundan yapılma. O yüzden ee, farklı oluyor yani. Aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi süt bu. Bakın bir sıvı var. Ve köpüklenme var. Bu sıvı süt değil. Yani peynir suyu gibi bir şey. İyice dibine sokuyorum görün diye. Ben zoomladıkça kamera bozuluyor. Görüyor musunuz? Yani dışarıdan da baktığınızda bir sarı bir su var. Bir de beyaz bir kitle var. Yani çok enteresan, çok çok enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Bu dört gün dışarıda kalmış bozulmuş süt. Beyaz, beyaz sarı suyu görüyorsunuz. Evet. Ee, beyaz da kitlesi var. İşte ben bu sütü niye bozdum? Özellikle bardağa koydum. Yani böcek ilacı yapacaktım.
Gül bitleri için bozulsun diye bekledim. Ya kokluyorum kokluyorum bozulmuyor ama bir baktım kaymaklanmış. Kendi kendine kaymak olmuş. Bir garip suyu olmuş. Bir garip şekil almış. Ondan sonra aa, aklıma geldi ya, bunlar süt değil ki. Yani bundan böcek ilacı yapsak böcekler ölür mü acaba bilmiyorum. Süt tozundan yapma süt. Buyurun. Yok hayır öyle değil diyorlarsa ben mesela yurt dışında süt alıyorum. Genelde tam yağlı süt dedikleri sütün üç nokta iki ile üç nokta beş yüzde yağı var. Bunda üç nokta bir yağ özellikle koymuşlar. İçine yerleştirmişler. yedinci ayın onunda da son kullanma tarihi varmış. Bu basit bir örnek. Yani bu Carrefour'u kötülemek amacıyla falan değil. Carrefour gıdayı kötülemek amacıyla veya Ak gıdayı kötülemek amacıyla değil. Yani bunu Mis Süt'te de alırsanız, Migros Süt'te de alırsanız, e, Dost Süt'te de alırsanız veya Nevşah mıydı A yüz birdeki oradan da alırsanız hiç fark etmiyor. Bu on sekiz buçuk liraya hepsinde aynı fiyata satılıyor, haberiniz olsun. Tam yağlı süt. Hmm, satılan sütler süt tozundan yapılma. Yani başka türlü olamaz kardeşim. Süt tozundan yapılma. Ben öyle olduğunu iddia ediyorum. Bir defa bardakta böyle süt gibi iz bırakmıyor. Yani bunlar on sekiz buçuk lira. Peki mesela Pınar süt, Sek süt, Torku süt falan, yani Sütaş süt neden daha pahalı? Çeşit çeşit sorular var aklımızda. Onun için yani bugün bununla ilgili, bu sütle ilgili bu videoyu çekim dedim. Yani yüzde yüz süt olduğuna inanmayın. Ha, diyeceksin ki kardeşim sen içiyor musun? Yok, ben çaya koyuyorum. <laughs> Çayıma koyuyorum ama bugünlük bitti. Çayıma limon sıktım, o şekilde yapıyorum. Ee, gıdalarda inanılmaz sakatlıklar var. Ya ülkede nereyi tutsan elinde kalıyor <laughs> yani. Anlatabiliyor muyum? Neyi tutsan elinde kalıyor. Dikkatli olmak lazım. Bakın bugün hiç siyaset miyaset yok ama gıda terörü yani yani Söylenecek başka bir şey yok. Evet, bugünlük süt mevzumuz burada biter. Bu çocuk kaçar. Sizler de hak ettiğiniz sütü içmeye devam edersiniz. Hak ettiğinizi yaşamaya devam edersiniz.